Sevgili dostlar, tekrardan hepinize merhabalar. Mart ayının son videosuyla 31 Mart Cuma günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğimiz bu videoyla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Tabii hemen videonun başında şu uyarıyı mutlaka yapmak istiyorum arkadaşlar. Malumunuz milli aradan döndük. Milli ara dönüşleri her zaman sancılı olmuştur. Umulmadık sürprizler çıkar, umulmadık sonuçlar ortaya çıkabilir. Özellikle Cuma gününe baktığımda ben tehlikeli maçlar da olduğunu görüyorum ve böyle bütün dünyanın, herkesin değerlendireceği maçlara da girmemeye kendimce özen göstermeye çalıştım. Tabii ki bilemeyiz. Bütün maçlar beklenti yönünde de seyredebilir ama benim mantığım, benim tecrübem en azından bana bunu gerektirdi ve ben böyle yapmayı uygun gördüm ve 5 adet kendi seçtiğim böyle daha alternatif tadında karşılaşmayı kafamdaki tercihlerle, düşüncelerle birlikte sizlere aktaracağım. Sizler de zaten mutlaka aklınıza yatanları kendiniz değerlendireceksinizdir diye düşünüyorum. Kesinlikle mislilerin düşük tutulması gereken ve ekstra dikkatli olunması gereken bir gün. Özellikle bu cuma için ekstra bunu özellikle belirtmek istiyorum. Zaten hafta sonu bültenlerimiz genelde yeterli oluyor sevgili dostlar. Benim video çekmeyeceğim bir gün olacaktı aslında. Biraz kendimi ayırıp dinlenmek de istiyordum ama ilgi alaka gösteren dostlarımız oldu. Fikirlerimi merak ettiklerini söyleyen dostlarımız oldu. Onları kırmamak adına kısa da olsa bir cuma videosu sizler için yapmak istedim. Tabii ki bunun için de beğenilerinizi ekstradan sizler için bekliyorum sevgili dostlar. Abone değilseniz de mutlaka abone olarak da destek vermeyi bizlere ihmal etmeyiniz lütfen. Tabii şimdiden daha cumartesi pazar videosunu, karşılaşmalarını soran dostlarımız da oluyor ama yine tabii ilgi alakadan dolayı bu anlamda teşekkür ediyorum. Yani ilgi alaka göstermeniz, bu anlamda kanala destek olmanız çok çok değerli ama takdir edersiniz ki önceliğim tabii ki kendi işlerim. Kanaldan henüz bir kazancım olmadığından dolayı tabii ki mesaimi ağırlıklı olarak konsantrasyonumu işlerime vermek durumundayım. Nisan ayı için bir başvurum olacak kanalı para kazandırmaya açma yönünde. Ki şu anda baktığımda işte bütün istatistikler olsun, datalar olsun kanal gereken tüm şartları karşılıyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki YouTube'un da benimle aynı fikirde olması lazım. Biraz onların inisiyatifine kalan bir durum. Olumlu sonuç alabilirsek kanal hakkında önümüzdeki dönemde benim de farklı fikirlerim, farklı projelerim olacak. Bu şekilde ilerleyebileceğiz. Ama dediğim gibi tamamen %100'ümü buraya verebilmem için, yani bu işi profesyonel olarak yapabilmem için, tam mesai olarak yapabilmem için tabii ki kazanç sağlamam gerekiyor. Olumsuz bir sonuç alırsak da artık farklı alternatifleri değerlendireceğiz tabii ki. Bunu da sizlere samimi bir şekilde söylemek istedim. Tabii biraz girişimiz uzadı ama sonuçta burada biz bize zaman zaman da sohbet ediyoruz bu şekilde. Maçları zaten ben gerekli analizlerini yapıyorum. Fazlaca mesai veriyorum. Biraz daha tahmin tadında en azından böyle zorlu günlerde geçebiliriz. O yüzden hakkınızı helal edin. Biraz girişi uzattık ama şimdi yavaş yavaş dilerseniz başlayalım sevgili dostlar. Evet.
Şimdi erken seans Avustralya Ligi biliyorsunuz. Öncelikle gol bahislerine bakıyoruz. Bir şey çıkaramazsak kornerlere bakıyoruz. Gollerin de çıkabileceği bir karşılaşma ama korner tercihleri benim için biraz daha ön planda duruyor arkadaşlar bu karşılaşmada. Western Sydney Wanderers'la Adelaide United karşı karşıya geliyor. Şimdi şöyle de ilginç bir detay var burada. Baktığımızda artık Avustralya Ligi kornerleri de herhalde 10.30'dan açılacak gibi gözüküyor. Çünkü 9.30'a çekmişlerdi 8.30'dan. Şu anda bu karşılaşma özelinde en azından en düşük barem 10.5 korner üstü olarak gözüküyor ve 1.42'likte bir iddaa oranı belirlenmiş. Ben bunun aşılabileceğini düşünüyorum ve yetmez diyorum yani bu barem. Bence 15.5'a kadar çeksinler, biraz böyle sınırları zorlasınlar. Biz de ona göre herhalde artık bahisler alırız. 10.5 riskine girebiliriz sevgili dostlar. 1.42'lik orandan aklına yatanlar bu tercihi değerlendirebilirler. İlk yarı kornerleri de bu arada 5.5'a yükselmiş. Gerçekten yani söyleyecek bir şey bulamıyorum artık. Takdir sizlerin sevgili dostlar. Biz en iyisi ikinci maçımıza geçelim. Odense Midtjylland. Bu da Danimarka Ligi'nde biliyorsunuz bir şampiyonluk grubu düşmeme, daha doğrusu şampiyonluk grubu ve küme düşme grubu oluyor lig sonunda. Normal sezon oynanıyor. Sonrasında böyle bir gruba ayrılıyorlar ve Midtjylland biliyorsunuz aslında üst sıraların takımıdır. Bu sezon Avrupa'da da boy gösteren bir takımdı. Hatta Sporting Lisbon UEFA Avrupa Ligi'nde son olarak elenmişti ama ligde çok sıkıntılı bir sezon geçirdiler ve o yukarılara oynayan işte ligde şampiyonlukları olan o takım bu sezon düşmeme grubunda yer alıyor ve ilk maçında da Odense gibi zor bir deplasmana çıkıyor düşmeme grubu özelinde. Ben beklenti yönünde seyredebilecek maç olarak yorumluyorum. Odense de iç sahada oldukça iyi bir takım. Midtjylland zaten maçın biraz doğal favorisi gibi gözüküyor ama bu sezon çok ciddi defansif zafiyetleri var konuk ekibin. Yani burada Odense gibi deplasmanda kalesini gole kapatma ihtimali düşük duruyor sevgili dostlar. Ben idealden bir karşılıklı gol var bekliyorum burada. 1.47'lik bir var oranı var. Aklınıza yatıyorsa bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz dostlar. Hollanda Ligi'nde bir Venlo NAC Breda karşılaşması var. Yani Hollanda bülteni de beni çok tatmin etmedi. Biliyorsunuz Hollanda 1. Lig için konuşuyorum. Böyle gol baremleri, gol istatistikleri, ortalamaları yüksek bir ligdir ama tabii takımları da biraz tanımak gerekiyor. Ben incelediğimde hani bu maçı biraz gözüme kestirebildim. Yine çok çok gollü böyle belki 3.5-4.5 üst tadında bir maç beklemesem de hani iki takımın böyle istatistiklerini, oyun yapılarını düşündüğümde en azından 3 golün öyle ya da böyle belki biraz zorlanabiliriz ama 3 golün çıkmasını bekliyorum burada da. Doğrudan 2.5 gol üstü tercihim var arkadaşlar. 1.49'da buna oran açılmış, dileyenler bu tercihimizi de değerlendirebilirler diyelim. Devam edelim. İrlanda 1. Liginde bunu hatırlarsanız geçen sene İrlanda Ligi, İrlanda 1 çok değerlendiriyorduk ve takımlara da bir aşinalığımız var. Ben hala uzaktan takip ediyorum. Yani henüz kanalda bu sene üzerinde paylaşım olmadı ama uzaktan uzağa hatta zaman zaman ufak çaplı bahisler de alarak takip ettiğim bir lig. Athlone Town'la Galway United karşı karşıya geliyor. Konuk Galway ligi 6'da 6 ile başlayan şu anda da daha 6 hafta geride kalmışken ligi Domine etmiş bir takım ve sanki çok da rahat bir şampiyonluğa gidecekler gibi bir görüntü var. Yani bu ligde genelde nasıl başlarsa takımlar öyle götürüyor diyebiliriz. Ufak tefek lig içinde sezon içerisinde oynamalar olabiliyor ama hani böyle hızlı başlayan takım genelde sezonda götürüyor. Kolay bir deplasmana gitmiyorlar. Athlone Town da yine lige fena başlamamış takımlardan biri. Onlar da şu anda 4. sırada gözüküyorlar ama çok çok etkili başlayan Galway karşısında onların iç sahada oynamalarına rağmen işleri zor olacaktır. Biraz gollü bir maç olabilir gibi geliyor. Hani 2.5 üstte de yakın bir maç. Ona da mı acaba gitsem mi diye bir düşündüm ama 2.5 üste gidecekse hani bu kadar formda bir konuk ekipten 2 gol beklenmeli diye düşünerek deplasman 1.5 üstü burada tercih ettim arkadaşlar. Yine 1.49'luk bir oran açılmış buna da. Dileyenler, aklına yatanlar bu karşılaşmayı da bu yönden değerlendirebilirler diyelim ve son mücadelemize geçelim. Estoril Gil Vicente karşılaşması arkadaşlar. Burada da baktığımızda iki takımın da oldukça kötü sezon geçirdiğini görüyoruz. İki takım da geçtiğimiz yıllardaki görüntülerin çok uzandı. Gil Vicente özellikle hani ilk 6, ilk 7, ilk 8 en kötü hani ilk 10'un takımıdır ama düşmeme oynayan bir görüntüleri var bu sezon. Estoril keza hiç böyle karşıma almak istemeyeceğim çok tehlikeli bir takımdır ama onlar da yine küme düşmemeye yönelik oynuyorlar bu sezon. Onlar da iyi gitmiyorlar. Yani bu 6 puanlık bir karşılaşma özetle sevgili dostlar. Hani gol yönünden hiç belli olmaz. Çok kısır da geçebilir. Bir anda erken gelecek bir gol maçı da uçurabilir. O yüzden çok fazla işin gol tarafına gitmek istemem. Taraf bahsi deseniz zaten alın birini vurun ötekine tarzı bir durum var. Ama bir olay var ki bu iki takım da bence özellikle de 6 puanlık maç olduğundan biraz da temkinli başlayacaklarından dolayı ve karşılaşmanın sıkışabilme ihtimalini düşündüğümüzde sanki korner yönünden yine bizleri tatmin edebilecek mücadele olabilir diye düşündüm. Şu anda korner baremleri açık değil iddaada. Maç günleri açılıyor artık biliyorsunuz. Euroleague tahminleri verecektim hafta içi sizlere 2 gün önce. Çok da güzel bülten vardı. Euroleague oranları da yine gece yarısı açılıyor. Şimdi gece yarısı da video çekmek istemiyorum vesaire vesaire. Yani elimizi kolumuzu bu anlamda da bağlıyorlar gerçekten. Bunu da söylemek istedim. Burada da korner oranları açık değil ama muhtemelen 8.5 açılmaz. 8.5 açılırsa değerlendirebilirsiniz. 9.5 açılırsa da mecbur zaten 9.5 korner üstü riskine gireceğiz sevgili dostlar. Aklına yatanlar tabii ki değerlendirebilirler. Korner oynamayı seviyorsanız bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz diyelim. Evet, benden bu video üzerinde bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle tahmin tadında bir video oldu ama zaten çok üzerinde durulmaması gereken bir cuma günü en azından. Ben de sizlere o tarzda bir izlenim vermek istedim açıkçası. Hafta sonunda sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.